Bugün bizler için, Sakarya'mız için önemli bir günü, tarihi bir anı yaşamış oluyoruz. Ne demek bu? Malum, Sakarya'mız Asya ve Avrupa'nın üzerinde geçiş noktasında olan bir şehrimiz. E5 Sakarya'mızdan geçiyor. TEM Sakarya'mızdan geçiyor. Ve tren yolu Sakarya'mızdan geçiyor. Yani bütün Asya ve Avrupa'nın ulaşım yollarının geçiş noktası Sakarya. Böyle bir noktada TEM'in Sakarya'yla bağlantısı, çıkış noktası bir Sapanca'da bulunuyor, bir merkezde Arifiye'de bulunuyor, bir de Akyazı'da bulunuyor. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu yapılınca da tekrar malum Adapazarı semtinde bir giriş çıkış kapısı yapıldı. Şu anda ise 5. kapının temelini atıyoruz. Otoban çıkışı Sakarya'ya girecek, Asya ve Avrupa'dan gelecek araçların çok rahat bir şekilde, rahat bir trafikle şehrimize girmeleri için 5. çıkış kapısını açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben bu çıkış kapısının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve şehrimize, ülkemize hayırlar getirsin, ulaşımımıza da rahatlık getirmesi temenni ediyorum. Bununla ilgili tabii ki bu bir ihtiyacı biz Sayın Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, il başkanımız ve Vali Bey ile birlikte bakanımıza intikal ettirdik. Bakanımıza izah ettik. Dedi ki Sakarya'mız için şu andaki bulunduğumuz mevkiden bir otoban çıkış yapılması çok önemlidir. Çok lüzumludur. Bu lüzumuna binaen bu konuda Bakan Bey'den destek istedik. Sayın Bakanım, Ulaştırma Altyapı Bakanımız büyük bir hassasiyetle, özveriyle Sakarya için bu önemliyse biz de Sakarya'nın önemli gördüğünü önemli görürüz ve elimizden geleni yaparız dedi. Dolayısıyla bakan yardımcılarına ve genel müdürümüze bu konuyla ilgili gerekli talimatları verdi. Genel müdürümüz de kendi işi gibi kolları sıvadı ve bunun ihale aşamasını gerçekleştirdi. İhaleler bitti. Geçen sene aslında 31 Aralık akşamı ve 1 Ocak'ta biz burada ihalenin bittiğini, otoban çıkışının yapılacağını ilan etmiştik. Fakat takriben bir senedir KİK'te itirazlar oldu, dosyalar gitti, geldi. Tam bir sene hukuki işlemler ve o dosyaların tekmiliyle ilgili bir zaman geçti. Ve bugün burada her şey bitti. Müteahhitimize yer teslimi yapıldı ve bakanımızın himmetleriyle, genel müdürümüzün gayretleriyle, bölge müdürümüzün, bu bölgemizin, bölge müdürümüzün çok özverili çalışmalarıyla, Sayın Genel Başkan Yardımcımızın destekleriyle, valimizin katkılarıyla, Milletvekillerimizin büyük destekleriyle ve il başkanımızın da gayretleriyle şükürler olsun. Evet, Sakarya'mıza 4. ve 5. çıkışı açıyoruz. Bu çıkışımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Niye 4. 5. diyorum? Bir tanesi Kuzey Marmara'da olduğu için onu 4 ve 5 deriz söyleyebiliriz. Ama toplamında 5 çıkışla ilgili işlemler Sakarya'mız için gerçekleşiyor. Ben burada emeği geçen, katkı sağlayan, bahsettiğim bütün birimlere ve bu konuda bize destek veren sivil toplum kuruluşlarına, basın mensuplarına ve Sakaryalılara şükranlarımı arz ediyorum. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, malum görevde bulunduğumuz süre içerisinde dört koldan şehrimizin kalkınması ve yenilenmesi için gündüz gece demeden çalışıyoruz. Siz de buna şahitsiniz. Ben de şahidim. Netice itibariyle bu çalışmalardan biri de işte bu içinde olduğumuz Pekşenler'den şehrimize bağlanacak yeni otoban girişi projemizdir. Sakarya'mıza yakışan ve daha pratik çözümler sunan alternatif bir otoban girişi için göreve geldiğimiz günden itibaren çalışmalarımıza başladık. Proje çizimlerini ve fizibilite çalışmaları hazırladık. Daha sonra da Karayolları Genel Müdürlüğümüzün onayını sunarak kabullerini sağlamış olduk. Karayolları Genel Müdürlüğü 29 Aralık 2020 Salı günü belirlenen güzergahlardaki otoban giriş çıkışları gerekli olan ihaleleri gerçekleştirdi. Biz de Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak planlanan güzergahtaki 40 milyon TL'lik kamulaştırma çalışmalarını gerçekleştirdik. Yani burada hem Büyükşehir'de taşın altına elini koymuştur. 40 milyon TL'lik kamulaştırma bedellerini ve kamulaştırma imkanlarını gerçekleştirmiştir. Dolayısıyla Ulaştırma Bakanlığımızın himayelerinde Büyükşehir'in katkılarıyla bu yol hizmete açılmak üzere çalışmalar başlamıştır. 2500 metre uzunluğundaki 23 metre genişliğinde yapılacak yeni yol ile D-100 Karayolu, Anadolu Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu arasındaki bağlantı sağlayacak ve şehrimizin ulaşım ağlarıyla bağlantıları kuvvetlendirecektir. Yani hem Kuzey Marmara'yı bağlıyoruz, hem D-100 bağlanıyor ve E5 ve TEM yolu hepsi bir arada bir bütünlük arz etmiş oluyor. Toplam bedeli 75 milyon 282 bin 334 lira olan proje Sakarya'mıza hayırlı olsun inşallah. Değerli katılımcılar, şehrimizin konumu ülkemizdeki pek çok şehre nazaran avantajlı durumda olduğunu her zaman ifade ediyoruz. Ülkemizin lokomotif bölgelerinden olan Marmara bölgesinde Bulunuyor ve burada en iyi şekilde bölgemizi temsil ediyoruz. Anadolu'nun ve Karadeniz'in Marmara ve İstanbul ile bağlantısının sağlandığı noktada yer alıyoruz. Yapılacak yeni girişler ile Sakarya şehir içi ulaşımında bulunan ana damarlardan birini doğrudan bahsettiğim otoyollar ile bağlayacağız. Böylece hem OSB'ler arası bağlantıyı tesis edecek hem de OSB'lerle otoyollar arasında alternatif bir güzergah oluşturacağız. Şehrimizi transit ulaşımda ve ticari güzergahlarda bir numara yapacağız inşallah. Bu projeyle Karasu Limanı'nın hinterlandının gelişmesine katkı sağlayacağız. Alternatif bağlantı yolları ve güzergahlarıyla limanın ulaşım ağlarıyla bağlantısını güçlendireceğiz. Değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, Sayın Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Karayolları Genel Müdürümüze, Sayın Karayolları Bölge Müdürlüğümüze ve sonuç itibariyle bunun böyle oluşumuna katkı sağlayan Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize, valimize ve AK Parti İl Başkanımıza ve bütün STK'larımıza, basın mensuplarımıza, bu konuda bize destek veren bütün birimlere şükranlarımı arz ediyorum ve Sakarya'mız için yeni bir açılım olmuştur, yeni bir nefestir, yeni bir boyut kazanmıştır. Güzel Sakarya'mıza, şirin Sakarya'mıza, nehirin başkenti olan Sakarya'mıza hayırlı olsun, Allah mübarek etsin.
Gelen
Saldırmayın arkadaşlar, dikkat edin arkadaşlar.
Çıkaracaklar. Aynı şey yine 2500 metrede bizim.